Megane iki sizin değil mi abi?
Evet bizim abi.
Evet.
bir beş dizel.
Şöyle özlü sözünü paylaşayım abi. Kader oyununa nedense alışamadım demiş. Benzinli mi dizel mi abi?
Dizel abi, bir beş dizel.
bir beş dizel arkadaşlar. Megane ikiyi sizinle buluşturuyoruz. Evet. Megane içi ikinin içi bu şekilde. Gayet temiz. Koltuk döşemeleri var. Tabii ki kılıf takmışlar, onu da söyleyelim. Expression Plus paketiymiş.
Evet.
bir beş dizel iki yüz otuz üç bin kilometrede abimizin etiketi var.
Orijinal iki yüz otuz üç binde. Evet, o kitapçıkları mevcut.
O, evet, o kitapçıkları da var. Şunu da gösterelim. dört yüz kırk beş bin T L gibi bir fiyat belirlemiş bu Megane iki için. Arayıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Pazarlık da yapabilirler mi abi?
Tabi yapabilirler abi.
Evet, yapabilirler.
Kanala özel bir indirim yap.
Evet, şöyle.